Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm. <clears throat> Bugün ONWİN sitesindeyiz. ONWİN sitesinden Fruit Party ve Bonanza oynayacağız arkadaşlar. ONWİN'in üyelik linkini aşağıda bırakıyorum. Eğer üye olursanız ONWİN'den direkt 30 TL üyelik bonusu alabilirsiniz. Fruit Party ile başlayalım o zaman. Evet, açılırsa başlayacağız. Her şey net olsun diye arkadaşlar böyle girdim. Hani demo bakiye ile oynanıyor, şöyle oynanıyor diye bir bilgilendirmeler var. Gerçek bakiye ile oynuyoruz. ONWİN'e aşağıda bıraktığım linkten üye olursanız 30 TL üyelik bonusu alacaksınız. Ufak bir çevirim şartı var tabii ki bunun. Üye olduktan sonra bonusunuzu talep ederken bonus 50 koduyla talep ederseniz size daha çok yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Ne yapıyoruz? Tabii bizim 1000 TL bakiyemiz olduğu için şöyle biraz sesini kısayım. Ben mobilde oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. 200 TL'lik satın almayla başlayalım mı, ne dersiniz? Hadi başlayalım. Bol şans hepimize. Başlatalım o zaman. Kahveleri alın, çayınızı alın. Zevkli bir gün bizi bekliyor. Hadi ama üzme sen de bizi yavrum. Bu ne ya? Üzdün bizi ama. Çok üzdün bizi Fruit Party. Ver şu çarpanları artık hadi.
Bırak şimdi nice'ını ya. Bir el daha deneyip Sweet Bonanza'ya geçelim mi, ne dersiniz? Hadi olsun. E ver amına koyayım artık şu yıldızlarını sen de ya. Başlatıyorum. Hadi ver çarpanları. Bak ya. Oyun oynuyor bizde resmen ya. İki çarpan nedir lan? Lan iki nedir oğlum, versene. Bak ya. Ya ver şuraya adam akıllı bir şey. Konuşturma beni hadi ya. Ver yıldızları hadi. Ah ulan. Şu böğürtlenlere bir çarpan vereydi. Hadi. Yaparsın oğlum hadi. Fruit Party zararla kapatacak yine bizi. Evet. Fruit Party bizi fruitledi. 80 lira bir zarar yaptı bize, sorun değil. Arkadaşlar her şey böyle hani şey olsun diye ben açık olsun diye böyle oynuyorum, yanlış anlamayın. Hani Xmax mı? Olsun, Xmax olsun. ONWİN'den oynadığım gözüksün, her şey ortada olsun diye böyle oynuyorum yani.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Hep beraber ne dersiniz? ONWİN sitesine benim linkimden üye olup kullanıcı adını bana yazanlara 18'i, bugün ayın 18'i, ayın 25'inde tekrar birlikte olalım ve size 5 kişiye 100 TL bir papara çekilişi yapalım. Ne dersiniz? Bence gayet iyi olur. Aşağıda bıraktığım site linkten ONWİN sitesine üye olup kullanıcı adınızı bana atarsanız bu kullanıcı adlarıyla papara çekilişi yapacağım arkadaşlar. 5 kişiye 100 TL. Hadi bakalım. Niye böyle yaptı? 200 TL'den de buradan deneyelim. Alıyor muyuz? Hadi bakalım soğuk şekerler gelsin. Dediğim gibi aşağıdan bıraktığım link üzerinden ONWİN sitesine üye olup kullanıcı adınızı bana atarsanız yorum olarak ya da Instagram adresinden 5 kişiye 100 TL papara çekilişi yapacağım arkadaşlar. Daha bir şey vermez. Güzel. Çarpan ver be. Muz ver, çarpan ver be. Karpuz ver, çarpan ver. Hadi mavi ver, çarpan ver. Çarpan ver be. Olsun, o da güzel. Karpuz. Çarpan. Çarpan ver be oğlum be. Çok güzel. Evet, zararımızı buradan çıkarttık. Hadi oğlum pembe ver. Çarpan ver. Bence bu kadar yeter dedi. Ne diyorsunuz? Bir müdahale.
Çarpan ver çarpan. Çarpan ver be oğlum be. Oğlum şuraya bir çarpan indirir misin lütfen? Pembe indir, çarpan indir be oğlum. Hadi be oğlum bir çarpan indir be. Mavi. Çok güzel.